Herkese merhaba. Sizlere taş fırında pişmiş kadar lezzetli bir pide tarifi vereceğim. Ayrıntılı bir şekilde tüm püf noktalarıyla pidemizin tarifine geçelim. Yoğurma kabımıza 5 su bardağı unumuzu koyalım. 2 tatlı kaşığı, kaşığımızı çok doldurmadan tuzumuzu ekleyelim ve karıştıralım. Daha sonra 1 tatlı kaşığı şeker, 2 su bardağı ılık su, 1 paket kuru maya, yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Un cinsine göre farklılık gösterebilir. İsterseniz yarım su bardağından daha az un ekleyebilirsiniz. Fakat hamurumuzun cıvık olması gerekmektedir. Hamurumuzu toparlamak için suyla elimizi ıslatalım. Yoğurma işlemi bittikten sonra hamurumuzu streçleyip üzerine havluyla örtüp 40 dakika mayalanması için bekletelim. Hamurumuz mayalanırken bu sırada pidelerimiz için malzemelerimizi hazırlayalım. Kıymalı pideler için kıyma, soğan, baharatlar ekleyip kavuralım. Peynirlerimizi rendeleyelim. Hamurumuz mayalandıktan sonra koyacağımız zemini unlayalım. Daha sonra hamurumuzu 8 eşit parçaya bölelim. Bezeleri uzun bir şekilde açalım. Bezeleri açarken un kullanarak yapışmamasını sağlayalım. Fırın tepsimizin üzerine yağlı kağıt serelim. Hamurumuzu açtıktan sonra üzerine yağlı kağıt serdiğimiz tepsilerimizin üzerine koyalım. İç malzemelerini koyup pidemizin şeklini verelim.
Ben peynirli, kıymalı ve kaşarlı yapmayı tercih ettim. Siz istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Pidelerimizin şeklini verdikten sonra kenarlarına yumurta sürelim. Daha önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında kenarları kızarıncaya kadar pişirelim. Pidelerimiz piştikten sonra kenarlarına yağ sürelim. Yumuşak kalmasını sağlayacaktır. Ve işte çıtır çıtır nefis pidelerimiz hazır. Mutlaka denemelisiniz.